Biz bu sektörü yani Türkiye'de %90'ı Kahramanmaraş'ta üretiliyor mutfak eşyaları olarak. Bu bakır, alüminyum, çelik mutfak eşyaları olarak komple Kahramanmaraş'ta üretiliyor. 400 tane gibi bu metal eşyalar, metal mutfak eşyalarının imalatçımız var. Bu imalat sektörünün 400 tanesi kullanılmaz halde. Yani bunun 350-400 gibi kullanılmıyor şu anda, zaten ağır hasarlı ve enkazdır. Biz bunları esnafımız, devletimizin AFAD ve KOSGEB üzerinden küçük de olsa, büyük de olsa katkısıyla birlikte, kendi gücüyle, devletin verdiği gücüyle az da olsa bir %30, %40'a şu anda çıkmış durumdayız. İmalatlarımız %40 çalışıyor şu anda inşallah. Biz daha hızlı bir şekilde bu kazma vurulanla birlikte devlet, vatandaş, esnaf olarak bir an önce eski günlerimize ulaşmak istiyoruz. Eski günlerimizi, eski samimi ortamı, eski esnafımızın çalışma dönemini özledik. O günlere dönmek istiyoruz. Bizim sektörümüzde yaklaşık 30 bin tane çalışanımız var. Metal grubunda 30 bin tane çalışanımız da tabii bu büyük esnaflarımız var, büyük çelik fabrikalarımız var. Bu artıyor. Ben bu orta kesim olarak söyledim. Bu 50 bine kadar, 60 bine kadar genelini aldığımız zamanlarda 50 bin gibi bu sektörde Kahramanmaraş'ta ekmek yiyor. Bunda bir 4 ile çarptığınız zaman 200 bin vatandaşımız yapar.
Bizim 12 bine yakın kayıtlı şirketimiz var. Organize sanayi bölgelerinin içerisinde de 2000'in üzerinde sanayi kuruluşumuz var. Ve bunların hemen hemen hasarsız olanı hiç yok gibi. Bir kısmı zaten çok ciddi manada ağır hasar alıp ve yıkılmıştı. Bir kısmı orta hasarlı, bir kısmı az hasarlı. Ama az hasarlı dediğimiz birçok sanayi kuruluşunda bile ciddi makine hasarları oluştu. Çünkü buradaki çalışan makineler çok hassas makineler. Çelik mutfak eşyalarının şu an en büyük pazar payı Mısır. Mısır sadece bir ülke değil, Afrika'ya açılan bir kapı gibi düşünebilirsiniz, bir kıta. Biz onlarla alakalı hem hedef pazarlar belirlemiştik. Kanada olsun, Amerika olsun ve ihracat yaptığımız ülkeleri de ciddi manada geliştiriyorduk. Ve tekstil noktasında biliyorsunuz ki Kahramanmaraş çok güçlüydü. Yani onlarla da ilgili yeni hedeflerimiz, yeni pazarlarımız vardı ve bu çalışmalar aslında biz depremden önce birçoğunu tamamlamıştık ve 2023 yılında da hedefimiz 1,5 milyar dolardan 2,5 milyar dolar seviyesine çıkartmaktı şehrimizi. Ama tabii asrın felaketini yaşadık. Bu kimsenin elinde olan bir şey değil. Ciddi manada birçok insanlarımızı kaybettik, yakınlarımızı kaybettik. Yani manevi boyutunu hiç saymıyorum. 12 bine yakın biz şehrimizde 13 bine yakın insanımızı kaybettik. Yani hemen hemen şu an burada yakınını kaybetmemiş hiç kimse yok gibi. Yani bir taraftan bu tür travmalarla ve sorunlarla uğraşırken bir taraftan da dediğim gibi üretimsel faaliyetleri de hayata geçirmek için Ticaret ve Sanayi Odası olarak çok ciddi manada depremin ilk anından itibaren mücadele veriyoruz. Gücümüz yettiği nispetçe.